Selam gençler. Şimdi size çok kısa bir bilgi göstereceğim. Aranızda çok merak eden vardır. Bu artifactleri nasıl kullanıyoruz? Karakterimize nasıl giydiriyoruz bu artifactleri? Bu artifactleri giydirmeniz için önce görevini yapmanız lazım. Görevini yapmak için Act 2'ye gideceğiz. Act 2'de burada Fell Shrine Ruins var. Buraya ışınlanmanız lazım. Buraya ışınlanmanın en kolay yolu Crossroad'a gideceksiniz. Buradan 4 yoldan aşağıya doğru yürüdüğünüzde oraya çıkışı var direkt. Ve buraya geldiğinizde burada size bir görev çıkacak. Divinia'yı takip et veya Divinia ile Sanctum'a gir tarzı. Yanınızda bir tane NPC belirecek. Bu yeni ligin NPC'si. O NPC ile birlikte buradaki Sanctum'u yapacaksınız. Daha doğrusu gireceksiniz içeriye. Siz içeriye girdiğiniz anda size bu locker'ı açıyor. Artık oraya artifactlerinizi koyabiliyorsunuz. Bu artifactler nereden düşüyor derseniz de Sanctum'daki canavarlardan düşüyor, bosslardan düşüyor veya satıcı satabiliyor. Oralardan toplayabiliyorsunuz ve locker açılıyor. Artık artifactlerinizi oraya koyabiliyorsunuz. Peki karakterinize nasıl koyacaksınız? Karakterinize koymak için de önce yeni bir tane Sanctum açmanız lazım. Yani eğer sizin devam eden bir Sanctum'unuz varsa, ne bileyim birinci kattasınızdır, ikinci kattasınız falan, onun bitmesi lazım. Ya öleceksiniz ya dördüncü katı sonuna kadar gelip boss'u keseceksiniz, bitireceksiniz. Yeni bir tane Sanctum'a başlamanız lazım. Yenisine başladığınızda zaten göreceksiniz. Size o artifact'i koydurtmadan yenisine başlatmıyor. Artifact seçin diye bir özellik var. Artifactlerinizi seçip kabul etmeniz lazım. Sonra yeni run'a başlayabiliyorsunuz. Yani niye takamıyorum diye düşmeniz normal. Daha takamıyorsunuz. Yeni run'a başlamanız lazım. Yeni bir Sanctum açmanız lazım. O zaman giyebiliyorsunuz. Bu kısa bilgi soran çok oluyordu. İşinize yarayacak olanlar vardır. Sonraki videolarda görüşürüz.